Merhaba arkadaşlar. Candan'a bugün böyle bir beşik aldık. Candan'ın içine şimdilik böyle balonları koydu. Bunları şişirmek için iki tanesi Muharrem Can'ın, iki tanesi de Candan'ın. Candan bakalım beşiğin sallanıyor mu bakalım dur. Bak, aa ne güzel sallanıyor Candan bak. Böyle sallayabiliyorsun. Bunun içine Pakize suyu koyacak mısın? Aferin sana kızım.
İstiyorum.
Güzel mi? Hadi gel birazcık balon şişirelim sana. Hadi şişir bakalım. Hani hangimiz önce şişirecek? Ben önce şişirdim. Hop. <laughs>
Ben şişirme.
Söndü. Şişireyim mi sana? Ver. Bak. Hop. <laughs> Güzel oldu mu? Aferin kızıma. Ay nereye gitti? <laughs> Candan bunu bir dahakini Pakize suyu koyalım. Pakize şu birazcık şişman ama olur bunun içine. <laughs> Candan. Hadi birazcık balon şişirelim sana. Aa bak öyle yırtılır kızım, öyle yapma. Sen beğendin mi beşiğini? He?
Bir bir bir.
Evet, beşiğini beğendin mi? Güzel mi?
Herkesi getirsene çabuk.
Evet, Pakize'ye getirelim birazdan.
Çabuk getir. Haydi getir.
<laughs> Gel birazcık daha balon şişirelim sana.
Nerede balon?
Al. Al. <laughs> Hadi sen şişir bakayım. Hop. Attı. <laughs>
Şişemedim.
Evet, hadi bay bay yap bakayım. Bay bay yap bakayım. <laughs> Hadi bay bay yap arkadaşlara. Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.